Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz çok iyiyiz. Bugün yine çaylarımızı aldık. Sizlerin karşısındayız. Bugünkü konumuz bizim kendimizin yakından deneyimlediği ve bu konu üzerinde de sıkça soru aldığı bir konuyla karşınızdayız. Konumuzun başlığı nedir?
Konumuzun başlığı evlilik. Yani İsviçre vatandaşıyla bir Türk vatandaşı nasıl evleniyor? Bu evlilikten sonraki işlemler nasıl oluyor? Bununla ilgili çok soru geliyor ve bu sorular bize geldikten sonra biz insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani hatta bugün başımıza bir olay geldi.
Evet.
Ee, yardımcı olmak mahiyetinde de bu videoyu çıkıyor. Bu videonun sonuna kadar izlerseniz de bu konuyla ilgili bütün bilgileri doğru, doğru bir yerden almış olursunuz.
Püf noktaları. Hı hı. Aynen.
Ee, bunun sebebi de bir, tane, bir tanesi benim mesleğimle alakalı. Mali müşavirlik yapıyorum bildiğiniz üzere.
Ben de tedavi ediyorum. <laughs>
Şimdi birinci aşama ne? Önce adım adım gidelim. Bunları adım adım da yazalım. Akılda kalsın. Birinci aşama Türkiye'de evlilik yapıyorsun. Neden Türkiye'de evlilik yapıyoruz hayatım?
Yani Türkiye'de daha basit diye düşündük.
Çünkü öbür türlü vize alınıp İsviçre'ye gelinmesi lazım.
Evet.
Bu, bunları evet.
Ki vize çok biraz zor, zorlanıyorsunuz. Daha uzun bir e, sürecin içerisine giriyorsunuz.
Evet.
Ama biz ne yaptık? Dedik ki biz Türkiye'de evlenelim. Ee, İzmir'de evet bir gün falan sağlık kontrolleri bilmem ne falan onlar birazcık böyle bir zaman alıyor ama onu zaten kısa organize edebilirsiniz.
Hemen evleniyorsun dedim. Bir gün, bir gün. Evet. Evet.
Biz İzmir'de nikahlandık. Akabinde lazım olan belgeleri İsviçre Konsolosluğu sayfasından baktık değil mi canım?
Sonra aynen. Hatta şöyle yaptık. Ee, evlenme aşaması devam ederken konsolosluktan ben e, vize başvurusunu e, istedim.
Aa, doğru, evet önceden.
Evet, istedim.
Doğru. Hı hı.
Evlendikten sonra bunlar bana on beş gün orada evraklar biraz sonra zaten listelerim. O sayfadan da bulabilirsiniz. Bu listeyi aldıktan sonra sabah sekiz buçukta bana randevu verdiler ve, ve ben randevuda hazır bulundum. Zaten on tane evrak falan istiyorlar. Bu evrakları verdikten sonra bana tamam dediler. on beş yirmi dakika sürdü görüşmede. Sonra dediler ki tamam senin işin bitti gidebilirsin dediler. Sonra dedim bundan sonra ne olacak? Dediler ki artık İsviçre konsolosluğu, dolayısıyla eşinden haber alacaksınız. Hemen şurada bir parantez açıp e, eşime vereceğim sözü. Burada dört tane adımdan yol çıkıyor. Bugün eşim söyledi, çok hoşuma gidiyor. O, o yüzden söylüyorum. Dört farklı kanaldan işlemler yürüyor. Bunlar neler hayatım?
Eğer Türkiye'de evlendiyseniz e, birinci merci İsviçre Konsolosluğu oluyor Türkiye'deki.
Evet.
Sonrasında oturduğunuz bölgedeki belediye oluyor genelde.
İkinci belediye.
İkincisi Migrasyon Amt, Yabancılar Şubesi.
Üçüncü ülke oldu. <laughs>
Diğeri de dördüncü de e, başkent Bern'de e, İsviçre Konsolosluğu tarafından gönderilen belgelerin hepsinin gözden geçirilip onay edilip sonrasında tekrar hem belediyeye hem evlendirme dairesine ve yabancılar şubesine dağıtımı.
Evet.
Yani dört ayrı koldan işleme alınıyor.
Evet. Yani siz ne yaparsanız yapın bir evrağı verdiniz karşıya. Bu evrağın belediyeden mi, yabancılar konsolosluğuna mı, Berlin'deki konsolosluğa gittiğini bilmiyorsunuz. Dört ayrı firma gibi düşünün. Dört ayrı koldan şey çalışıyor ve bir, birbirlerinin haberleri yok.
<laughs> Burası gerçekten. Biri diyor ki biz aldık, birisi diyor almadık. Dördünün birbirinden haberi yok.
Biraz kendiniz de işin peşine düşmeniz lazım.
Evet.
Arayacaksınız, soracaksınız, gerekirse gideceksiniz. Ben daha çok yabancılar şubesine telefonla bağlanmak nere imkansız, imkansız bir şey çünkü bekletiyorlar.
Evet.
O yüzden oraya gidip birebir bilgi almayı daha çok tercih ettim ve aslında daha da hızlandı işler.
Hızlan.
E, eşim İsviçre Konsolosluğu'nda falan her şeyi bitirdikten sonra burada yabancılar şubesinden bana bir mektup geldi. Mektubun içerisinde işte gerekli olan belgeler nelerdi? Ee, bulundu, yani oturduğunuz evin kira sözleşmesi ve kimliğinizin kopisiyle oraya gidiyorsunuz, evrakları teslim ediyorsunuz. Ayrıyeten işte evden önce başka bir evliliğiniz <laughs> varsa, çocuklarınız falan varsa onun, çocukların özellikle kimlik bilgilerini istiyorlar ama bunu sadece elle yazmanız yeterli.
Evet.
Adı, soyadı, doğum tarihi, işte Türkiye'de bir çocuk varsa oturduğu adres, buradaki çocuğun oturduğu adres gibi böyle çocuklara ait minik bilgiler sadece istiyorlar. Ondan sonra onların hepsini siz teslim ettikten sonra da, yani biz teslim ettik, eşime evet çok hızlı bir şekilde vize geldi.
Bir ay sonra bize geldi. Şimdi buraya baştan, baştan buraya kadar küçük bir özetleyelim.
Hı hı.
Birincisi, evlilik yaptınız, konsolosluğa başvuruları yaptınız ve İsviçre'ye kağıt geldi. Ee, İsviçre'deki eşiniz artık kimse burada o iki üç tane evrağı götürdü, teslim ettikten sonra yaklaşık bir ay sonra evrak geliyor. Bizim burada yaptığımız bir yanlışı sizin yapmanızı istemediğimiz için aslında bu verileri de konu. Çünkü çok araştırdık bu konu hakkında. Birincisi, İsviçre ilk konsolosluk için evrakları vermeye gittiğiniz zaman sizden hani bir liste istiyorlar ya, bir de evlilik tescili için bir, bir evraklar istiyor. Biz onu yapmamıştık. Bizim e, evlilikle ilgili işlemlerimiz oldu ama İsviçre'de evlilikle ilgili işlemlerimiz olmadı.
Yani onay aslında şöyle, İsviçre'de, İsviçre'de de evli olduğunuza dair bir onayın olması gerekiyordu.
Onay, değil mi?
Bunun için de biz dedik ya bu onay nereden olacak? Biz evlendik, e, işlemler başlatıldı, eşime vize bile çıktı.
Evet.
Ondan sonra işte bütün her şey isteniliyor ama bir onay, yani bu e, İsviçre'deki belge nereden alacağımızı biz de bilemedik.
Yani şunu hı.
Bu şöyle oluyormuş ama yine İsviçre Konsolosluğu Bern'e gönderiyor.
Konsolosluğa gittiğiniz zaman evrakları, onların istediği evrakları istediler ya sizden, götürdünüz. Bir de evlilik tescili, İsviçre'de evlilik tescili için aynı evrakları onlara da ver. Yani siz evrakları hazırlarken aklınızda olsun, iki tane aynı formdan iki tane nüsha hazırlayın. Yani iki işe aynısını bir e, vize için veriyorsunuz, bir de evlilik tescili için veriyorsunuz. Biz bu evlilik tescili yapmadığımız için sıkıntı yaşadık. Siz yaşamayın.
<laughs>
<laughs> Siz yaşamayın. Bak kalemim bile, kalemim bile şey oldu.
Yaşamayın, yaşamayın.
Siz yaşamayın.
Bunun için feda ediyoruz.
Bu ne oldu? Şimdi birinci adımımızı tamamladık.
O zaman şunu tam bir netleştirelim mi?
Evlilik için baş... Lütfen.
İlk, ilk e, çıkardığımız bütün formlar Bütün belgelerin aynısından iki nüsha halinde hazırlayacaklar.
Aynen öyle.
Bir tanesi İsviçre'de konsolosluğuna evlilik başvurusu, vize başvurusu, bir de İsviçre'deki evliliğin tescili için baş...
Vize başvuru için bir de aynen öyle.
Okey, süper.
Bunları yaptıktan sonra vizeniz bir ay sonra çıktı ve artık ne kaldı geriye? Sizin buraya gelmeniz kaldı. İkinci aşamamız İsviçre'de ne yapıyorsunuz? Size üç ay vize veriyorlar ya da dört ay, beş ay vize veriyorlar. Bu işleri tamamlayabilmeniz için. Buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra eşime veriyorum sözü.
Aşkım, orada çok önemli bir nokta var ya.
Ne?
Vize çıktıktan sonra insanlar, hani bugün de tam böyle karşı karşıya kaldığımız konu, e, vize için pasaporta o damganın vurulması için İsviçre konsolosluğuna gitmeleri gerekmiyor, değil mi?
Hı. Ha, evet. Evet arkadaşlar, burası çok önemli. Biraz daha yanaşın ve bu söylediklerimi iyi dinleyin. <laughs> Şimdi vizeniz çıktı.
Gelin gelin.
Eşiniz size e, gelen kağıdı attı. Dedi ki aa, senin dediler üç ay dört ay vizen çıktı dediler. Benim yaptığım hatayı siz yapmayın diye bunu söylüyorum size. Mail at, atıyorsun, cevap vermiyorlar. İşte arıyorsun, asla ulaşamıyorsun.
Ulaşamıyorsun.
E, ben de arkadaşımı yollamıştım oraya. Arkadaşım gidip oradaki güvenliğe şey sormuştu ve dediler ki siz niye mektup atıyorsunuz ya da niye bizi arıyorsunuz ki? Bize gidin pasaportunuzu U P S kargoyla U P Evet, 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 aynen.
Ve de İsviçre'deki aynı zamanda çıkmış olan belgeyi, onay belgesini hı, öyle mi?
Ben onu göndermemiştim ama e, insanlar tabii insanlar onu daha garanti olur.
Göndersinler. Hı hı. Aynen.
O çıkan kağıdı pasaportun içine koyup bunu İsviçre konsolosluğunun zaten telefon şey, adresleri sayfada var. Oraya gönderin. Yaklaşık olarak dört gün sonra sizin zaten o zaten İsviçre vatanı, yani İsviçre'nin kendisi o vizeyi verdiği için onu pasaportunuza onaylayıp size gönderiyorlar.
Pasaportunuza. Tekrar kargo ile gönderiyorlar. Yani kişinin hiç gitmesine gerek yok.
Kaybolması gibi de söz konusu değil.
Yani tekrar konsolosluğa hiç gitmiyorsunuz.
Evet.
Vizeniz postayla gidiyor.
Evet.
Ya pasaport.
Şöyle de bir sorun. Diyorlar ki işte benim ya pasaportum yolda kaybolursa.
Ha evet. Ha evet, onu anlatsan
<laughs> Yani U P S'le gönderirseniz, U P S'le gönderirseniz çünkü orada zaten onun hüviyeti, yani onu gönderirken diyor bunun içinde ne var diyorlar. Bunu yurt içi ya da diğer kargolarda yapmayın. Eğer pasaportunuz varsa ki vardır, e, vizeniz onaylanmışsa, e, vizeniz onaylanmışsa bu vizeyi on-, onayladıktan sonra, e, bu kağıdı alın, pasaportun içine koyup bunu U P S kargoyla gönderin.
olmak zorunda zaten.
Onlar bakıp size üç gün sonra onaylı pasaportunuzu gönderecekler.
Aynen.
Oradaki işlemler bittikten sonra siz uçağa atladınız. Uçaklar çok pahalı bu arada. <laughs> Atladınız, buraya geldiniz. Buraya geldikten sonraki işlemler ne? Onu yine hayat canımdan alın.
Yani gelin, e, gelindikten sonra e, ilk e, on gün içerisinde mutlaka bulunduğunuz belediyeye başvurmanız gerekiyor.
Hayatımdan.
Yani Türkiye'den gelen kişinin mutlaka gidip oraya ben geldim diye e, o başvurusunu yapması gerekiyor.
Evet.
O Hı hı.
Hayatım burada da şunu da yine söyleyelim. Bunu da yine hatırlatalım. Dört tane firmanın, dört tane yerin birbirinin haberi yok. Burayı her zaman aklında tutun. <laughs> Evet, evet.
Aynen, aynen öyle. O yüzden hep böyle arayıp sormanız gerekiyor.
Mutlaka.
İşte biz belediyeye gittik, e, başvurumuzu yaptık orada. Orada
Dediler ki olmaz.
Yap, yapamazsın dedi.
Olmaz, yapamazsınız.
<laughs> Niye?
Siz hala evli görünüyorsunuz dediler.
Evet.
Dedik nasıl olur? Evlendik biz. Ee, evet yani öyle olmuş olabilir ama şu anda her ikiniz de öyle görünmüyorsunuz.
Ama burada hemen şunu söylemem lazım. Burada bizim başta anlattığımız hata, hata bizden dolayıydı. Yani bizim pas, vizemiz çıkmıştı.
Hı hı.
Biz evlilik tescilini halen bildirmemiştik. Yani o ilk hazırladığımız evrakları bir daha hazırlayıp bir daha göndermek zorunda kaldım.
Evet.
Bundan dolayı da geç olmuş olabilir.
Biraz gecikme oldu.
Evet.
Onlar da zaten söylediler, muhtemelen hala işte İsviçre Konsolosluğu Bern'e gönderecek. Biraz sabretmeniz gerekiyor. Biraz bu işlemler uzun, e, sürüyor diye zaten uyarıda bulunmuşlardı.
Evet, aynen.
Ama biz bu on gün içerisindeki, e, şeyi bildirdik ki bizden olay çıksın.
Evet, bizden çıksın dedim.
Aynen. Ondan sonra önemli olan lütfen, e, bir de çok önemli bir konu da sağlık sigortası. E, mecburi zaten burada yaşayan kişinin ilk, e, İsviçre'ye ayak bastığı günden itibaren sigortanın başlaması gerekiyor.
Sağ olun.
Asla şeyi düşünmeyin, üç ay vize bittikten sonra başlatırız diye düşünmeyin.
Evet, cezası var.
Tam tersi, ceza demeyelim de onu geri dönüşümlü ödersiniz. Yani üç ay toplu ödemek zorunda kalırsınız. Biz hemen o sigortayı falan da başlattık. Evet, sağlık sigortası önemli dedik. Sağlık sigortasını asla unutmuyoruz. Onun dışında da önemli olan bir noktada, e, siz onu eşinizi gelmeden de bunu yapabilirsiniz. Evrak hazır olmuş olur. Oturduğunuz evin bürosuna başvuruyorsunuz. E, eşinizi, e, Untermieter olarak, yani yanınızda yani evi kiralamış gibi gösterilen bir belge.
Evet.
Yani sizinle birlikte oturacağına dair bir belge. Ben o belgenin, e, üzerine şeyi not ettim. Yani biz evleniyoruz, eşimdir diye. Geri kalan bir sürü o saçma sapan şeyler var. İşte bütün eşyaları göstermek zorundasınız. Ortak ne kullanacaksınız falan. O bölümleri doldurmamak için ben özellikle de bu notu düştüm. Bu belgeyi de hazırlarsanız iyi olur. Çünkü bayağı bir o da uzun sürüyormuş. Yani tahmin ettiğimizden uzun sürdü.
Evet.
Belge bize geldi, biz doldurduk, tekrar onlara gönderdik. Onlar onayladı, tekrar bize gönderdik falan. O, bunu da önceden hazırlarsanız rahat edersiniz.
Yani buraya buraya geldiğiniz zaman e, ilk önce eşiniz, burada kim yaşıyorsa eşiniz hangi evde oturuyorsa buranın bürosu var. O ev bürosuna diyorsun ki benim artık hayatımda biri var ve onunla birlikte yaşayacağım. O size bir tane evrak gönderiyor. Dolduruyorsunuz karşılıklı. O gönderiyor, bu gönderiyor falan filan. Onu eşiniz gelmeden önce yapabilirsiniz. Mantıken bu. Çünkü o olmadan sizin o belgelerinizi belediye alıp e, yabancılar polisine göndermiyor. İyi anlattım burayı. Çünkü bunu herkesin anlaması lazım yani. Bu <laughs> çok ne oldu? Bu evra bu <laughs> niye?
Kapat kapat.
Evet arkadaşlar, kopmak üzereyiz biz şimdi. Şimdi şöyle başlangıçlardan itibaren kısa kısa buraya kadar anlatayım.
<laughs>
Birincisi, evlendiniz. Evlendikten sonra konsolosluğa vize başvurularınızı yaptınız. Vizeniz çıktı. Eşiniz size o kağıdı attı. Siz pasaportun içine koyup telefonla aramadık, mail atmadık. Pasaportun içine koyduk ve U P S''de postayla biz gönderdik.
Posta. Gönder.
Onlar size gönderdiler.
Siz artık vizeli ve pasaporta işlenmiş bir şekilde İsviçre'ye geldiniz. Burada da eşiniz yine belediyeye başvurdu ama o ev bürosunun evrağıyla birlikte, çünkü o olmasa bu defa e, yabancılar polisine göndermiyorlar. Burada nasıl sıkıntı yaşarsınız?
Yalnız eşinizi de alıp gidiyorsunuz belediyeye çünkü onu, onu, onu belde yapıyorsunuz, onu bildireceksiniz.
<laughs> Tabii eşinizle. <laughs> Eşi, eşinizin imzası lazım.
Sadece kağıtları alıp gitmeyin. Evet, evet, aynen öyle.
Ee, sonra da arkadaşlar e, o kağıtları belediyeye verdikten sonra belediye size diyor ki bir randevu veriyor. Yani diyor ki biyometrik resim, parmak izi vesaire için yabancılar polisine şu tarihte gitmelisiniz diyorlar. Bize peki ne oldu? Hayatım bize ne oldu?
Bize neler olmadı ki?
<laughs> Bizim işlerimiz bir insana diyorduk ki olmaz falan diyor. Biz gidiyoruz oluyordu yani. <laughs> Hep de öyle oldu.
Aynen öyle.
Ne oldu bize?
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Bizim vizemiz yirmi dörtünde doluyordu. Bize randevu yirmi dokuzuna verdiler.
Evet.
Yani beş gün sonrasına randevu verdiler. Biz de dedik ki ya biz zaten yirmi dördünde gideceğiz. Git, yani vizemiz bitiyor. Biletleri aldık. Yurt dışına gideceğim ben. Dediler ki e, biz size bir kağıt veririz. Onunla gider gelirsiniz dedi. E, biz...
Ya ben aradım ilk önce, dedim ki hani bunu değiş, hayır kesinlikle olmaz çünkü çok yoğunluk var, mümkün değil. Yani ön, öne çekmek mümkün değil, ileri tarihe ancak atabiliriz.
<laughs> Oldu.
Ama biz de istedik ki <laughs> sonra gittik, dedik bir de deneyelim, bir de yüz yüze görüşelim diye.
<laughs> Evet.
Sonra gittik, oradaki memur gerçekten bizimle güzel ilgilendi ve gittiğimiz gün bütün işlemleri yaptık.
Aynı gün yaptı. <laughs> Aynı anda.
Biyometrik, e, resmi de çekildi, parmak izi de verildi.
Evet.
Çok hızlı bir şekilde o da halloldu. Sonrasında sadece yine belediyeden bir, e, evrak istediler. Orada belediyeyi hemen, yani mutlaka ar-, arayıp peşine düşün. Beklemeyin onlar oraya. Çünkü aradık, onlar biz gönderdik diyorlar. Yabancılar şubesi diyor ki hayır bize böyle bir şey gelmedi diyorlar. Sonra rica ediyorsunuz lütfen tekrar bir bakın edin diye. Ondan sonrası da zaten son evrak oldu.
Evet. Son evrak bu arada işte o son evrağın da Bern'den, yani daha doğrusu buradaki Bern'den bize o evlilik tescili, hani başımızın belası olan evlilik tescilini biz bildirmemiştik ya.
Hı hı. Aynen. <laughs>
O evlilik tescili hep arkadan geliyor bize.
Evet. Oturduğum Gemeinde'yi aradım, belediyeyi aradım. Mantık öyle yürüttüm ama sonrasında onlar da dediler ki siz İsviçre'deki, e, İsviçre'nin merkezinden, e, vatandaş aldığınız için orayı arayacaksınız.
<laughs>
Orayı aradım. Sonrasında telefonla hallettik. Postayla gelecek o belge. E, daha sonrasında bunların hepsini tutarını söyleyeceğiz. Şimdi söylemiyorum, o zaman az kalsın onu söyleyecektim parasal sonra da.
Parasal sonra biraz sonra. <laughs>
Şimdi o da muhtemelen pazartesi elimize geçtiği zaman onu da yabancılar şubesine ilettiğimizde sanırım yaklaşık on gün içerisinde falan da kimliği bekliyoruz.
Evet. Yani bizim kimliği pasaporta başvurup kimliği alma süremiz, yani vizeye başvurup kimliği alma süremiz yaklaşık üç buçuk ay sürdü. Vizeyi de bir otuz beş güne her şey bitmişti bizim işte.
Evet.
Ben biraz geç geldim. Aslında daha erken gelmiş olsaydık daha erken biterdi.
Aynen. Daha erken hepsi olacaktı ama
Yani bizim işimiz aslında iki buçuk ayda üç ay sürmedi.
hepsi oldu.
üç, üç, şu anda üç ay sürdü.
Üç ay sürmedi. Hayır, hayır.
Yani biz bize vizeye verdiler.
Evet.
Biz gelmedik. <laughs> Orada tatil yaptık falan. Hatta yabancılar polisi gittiğimiz zaman kızdı bize. Dedi ki e, siz dedi yani gitmenize dedi işte bir ay o kala sadece gelmişsiniz dedi.
Evet. Gelmiş.
Biz de dedik ki ya ne yapalım kardeş?
<laughs> İşimiz gücümüz var yahu.
<laughs> Biz geziyoruz. <laughs> Yani şimdi
Öyle dedik. Ama buna rağmen gerçekten, eee, çok güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde de ilerledi işlerimiz.
evet işte şimdi
Yani o püf noktaları o yüzden sizlerle paylaşmak istedik.
noktaları anlatıp hemen parasal tutara gidelim. Birinci evlilik tesciliyle vize başvuruları aynı anda yapılıyor. İki ayda evrak.
Bir de tavsiyemiz Türkiye'de mümkünse Türkiye'de nikahlanırsanız daha hızlı.
Bunun gibi. O zaman şöyle yapalım. Birinci, birinci Türkiye'de evlendi.
Birinci, bize göre Türkiye'de evlenin daha hızlı oluyor.
<laughs> İki, aynen.
Aynen.
İki, evrakları iki nüsha olarak hazırladık. Ne istiyorlarsa ev, onlar biz, yani söylemiyorlar.
Kesinlikle.
Gidip orada sana demiyorlar ki şu evrağı da hazırlayıp e, sen diyorsun her şey tamam, o her şey süper süper.
Evet. Evet.
<laughs> Süper diyorlar.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok.
Ama öyle bir şey yok. Hep bir eksik var.
Siz bilgili gidin, bilgili gidin. Üçüncüsü, e, buraya vizeniz çıktıktan sonra yok işte benim e, vizem var, ben telefonla arayayım, mail atayım, böyle bir şey düşünmeyin. Ve vizeniz çıktıysa pasaportun içine koyup direkt U P S''te gönderin. Bu üçüncü püf noktasıydı.
Buradaki belgeyi de beraber gönderin. İşiniz garanti olsun.
Gönderin. Dördüncü püf nokta, e, buradaki ev bürosu eşiniz kirada oturuyorsa, zenginse bilmiyorum. <laughs> Evi, evi varsa bilmiyorum.
<laughs> Evi varsa.
Yani, e, ev bürosundan o kağıdı eşiniz siz gelmeden önce de hızlıca halledebilir. O yüzden beklememiş olursunuz. Yani geldikten sonra yapabilirsiniz. Onda da sıkıntı yok. Beşinci püf nokta,
Ee, püf noktada hemen sağlık sigorta, bir sigortacıyı bulup <laughs> oradan bize de bizi arayın, biz de ayarlarız.
o, o önemli. Yoksa bizi arayın. <laughs>
Onda da sıkıntı yok. <laughs> Bir sağlıkçı olarak. Mutlaka gerçekten yapın ki sonra, e, sıkıntı olmasın ya da o an içerisinde de bir şeyler falan olursa da.
Ve altıncı püf nokta, her birim kendi arasında farklı yollar izlediği için sürekli baskı, baskı, baskı yapıyoruz.
Hı hı. Arayın, sorun, yani peşine düşün işinizin.
Evet.
Gerçekten aslında şu ana kadar da yani memurlar falan da çok netler, çok da olmayın.
Tabii tabii aynen kesinlikle.
Yani karşınıza, bizim karşımıza hep bir yerlerde en başından beri nikah, böyle hep bir ni-, nikahtan öncesi falan da mutlaka küçük aksilikler ama biz böyle hep gülerek, keyif alarak falan devam ettik yolumuza ve onun hemen kısaca çözüldüğünü gördük.
Hep olmaz diyorlar. <laughs> O. Evet.
O yüzden, e, küçük şeylerde ümitsizliğe kapılmayın.
Yani şöyle, eğer bir beklentiniz, hızlıca bir beklentiniz varsa bu sizi üzer. Çünkü çok meşakkatli ve zor bir yol.
Evet.
Biz hiç ya şaşırdık yani. Mesela eşim diyor ki işte e, senin vizen çıktı, yak ya falan diyorum ya. Ben çünkü vize beklemiyorum ki yani.
Evet.
Eşim diyor ki senin şimdi oturma araba, şey, kimliğin gelecek ya, bu kadar zaman hızlı mı geliyor bunlar? Yani ben hiç beklentim olmadığı için ben kendimi hani uzun uzadıya bir, bir düşüncemiz belki de hani bir beklentimiz yok, hani bir, bir, bir yere ulaşmaya çalışmıyoruz yani.
Evet. Bıraktık yani.
Belki de ondan dolayı ben ve eşim de nefes koçu olduğumuz <laughs> için nefes koçları.
Evet. Hı hı. Evet. Yaşam koçu olarak onun da etkisi var tabii ki.
Ondan, ondan dolayı, ondan dolayı hayata zaten böyle baktığımız için de çok umursamadık açıkçası. Şimdi dilersen parasal tutarlara geçelim.
Geçelim.
A, <laughs> B, bir, e, bir kere vize için bir paranız gidiyor.
Bir. <laughs>
E, vize için yaklaşık olarak bir iki bin lira paranız gidiyor. Uçak biletleri hariç o vize evrakları yaklaşık iki bin lira gidiyor. E, üçün şey, bu kaçtı, bir miydi?
Bir de. <laughs>
İkincisi düğün nikah masraflarını saymıyoruz.
Düğün nikah masraflarını saymıyoruz tabii ki. Onun herkesin kendine özel şeyleri var zaten.
Onları da onları da say, say. Birincisi vize masrafları yaklaşık iki bin lira. İkincisi buraya geldikten sonra burada yüz seksen frank sizden para alıyorlar. O kimlik başvuruları, zımbırtıları için falan.
Kimlik parası aslında tamamen.
Yani yüz seksen frank da kimlik parası olmaz yani şimdi.
Değil mi?
Ellerini vicdana koysunlar. <laughs> Üçüncüsü de bu Bern'den gelen hani bizim başımızdaki evlilik tescili var ya, hani evlilik.
Aynen. Aynen.
Ondan da elli bir frank alıyorlar.
elli bir franktı o.
Yani yaklaşık olarak iki bin T L.
Artı elli, iki yüz otuz yapıyor.
Evet, iki yüz otuz, yüz seksen, iki yüz otuz.
otuz de diyelim.
Yani diğeri de yüz, yüz frank olsa.
Türkiye'de de hı hı. Aynen öyle.
yüz frank olsa.
Hı hı.
Yani bir şey gitmiyor aslında. Yani çok öyle parasal durumlarda çok zorlanacağınız bir şey yok tabii.
Evet. Bir şey yok. Aynen.
Ama işte bekleme süreleri, o bekleme süreleri insanı gerçekten çok sıkıyor. Onu aşarsanız da bu işi yapmış olursunuz.
Çözmüş olursunuz. Mutlu, mesut bir şekilde.
Bizim anlatacaklarımız bu kadar. Eğer aklınızda bu konuyla ilgili herhangi bir şey gelirse yorumlar kısmına yazarsanız. Çünkü biz çok çalıştık ve çala-, çalacak kapımız yoktu.
Evet. Aynen.
Her yerin durumu farklı, Almanya'nın farklı, işte İsviçre'nin farklı. İnşallah iyi insana denk gelirsiniz ve işiniz hızlı bir şekilde çözülür diyorum aşkım.
Kesinlikle. Evet.
Senin eklemek istediğin bir şeylerin varsa ekle ya.
Sorularınız olursa benim eklemek istediğim bir şey yok. Zaten <laughs> anlattık.
<laughs>
Yani şey, olumlu düşünün valla. Yani hiçbir şeyden de çekinmeyin. Zaten insan bir yola çıkınca <laughs> gider.
Şimdi adam diyor ki senin, senin işin olmuş, tabii ki olumlu düşünüyorsun diyor.
Sizin de işiniz olacak. Hiç merak etmeyin.
Hep öyle diyorlar ha.
Sorularınız olursa
Sen zaten hayatını yaşıyorsun, zaten mutlu olursun. Ya biz de zaten hayatın nelerinden geldik yani.
değil. Biz de, biz de yaşadık. Tabii ki biz de yaşadık o zorlukları. O yüzden de şu anda yaşadığımız tecrübelerden dolayı e, elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmak istiyoruz.
Evet, kesinlikle.
E, sıkıntılı bir konu, onu da biliyoruz çünkü. Sabırsız olan arkadaşlarımız da oluyor bazen. Bu kadar bu konuda yardımcı olmaya çalışacağız.
Evet.
Sorularınızı yazarsanız biz de size geri dönüş yaparız. Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Bizi takip etmeyi de ihmal etmeyin.
O zaman unutmayın.
Hoşça kalın.